Merhaba arkadaşlar, ben Eymen. Bugün sizinle birlikte Minecraft çekeceğiz. Yanımda kimse yok çünkü size oyunda bir şeyler göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar, oyunda size yaptıklarımı göstereceğim. Ne yaptık? Bin bir emekle yaptıklarımızı göstereceğiz. Bu arkadaşlar neler yaptık neler ya. Arkadaşlar size Yiğido'nun evine baskın yapmak için yaptığım gizli yeri de göstereceğim. Arkadaşlar bunlar video dışı yaptık. Bayağı uğraştık lan kardeşimle. Şimdi size bir göstereyim şöyle arkadaşlar. Bu arada demir setime hayırlı olsunuzu alırım. Demir setine geçtim arkadaşlar. Size yaptıklarımızı göstereyim. İşte burası. Ve bu da benim tarlama giden yol arkadaşlar. Bu da bu dakika lan, ben bu kapılar neden kırmıyorum? Gerek yok oğlum. Artık kapım var. Aa bilmem, koyalım, alıştık. İşte buraya yatak koydum. Arkadaşlar şurayı. Ha bu arada her yer blok yaptım. Burayı blok yapmayı unutmuşum. Yaparım birazdan. Bu sandıklarım yine ıvır zıvır koyduğum sandık yaptım bunu. Aga be. Bu ya turuncu yatak seçtim havuç için. Bu kaynak. Bu da ıvır zıvır arkadaşlar. Bu da işte ihtiyaç gibi. Arkadaşlar şimdi size oyunda yaptığım şeyleri göstereceğim. Arkadaşlar bu arada bunu kardeşime söylemeyin. Bu kapı demir kapı, açılmıyor. Bu kapı şu şalterle açılıyor. Taktiğe bak. Öyle yaptım burayı. Kardeşim istediği gibi gelemeyecek. Ben istediğim gibi geleceğim oraya. Ve şimdi size oyunda yaptığım gizli yerlerden bir tanesi olan burayı göstereceğim. Görüyorsunuz bayağı gizli bu arada. Bunun arkasında bir şey yok bu arada. Bunu yapmak için bayağı uğraştım. Kardeşimden gizli yaptım bunu. Arkadaşlar burayı açayım. İşte bak, kardeşimin evindeyim şu an. Kardeşimin evi de böyle o fıstık gibi lan. Benimkinden güzel onun evi. Fakiriz lan. Burada şeyi var, yatağının yerini değiştirmiş. Burada bir şeyler var, neymiş lan. Çalacak değilim. Ben pislik biri değilim arkadaşlar. Bu sandıklar boş. Bir şey koymamış. Bu da benim gizli yerim. Bu gizli yere ana giriş de yaptım arkadaşlar. Şunları koyalım belli olmasın. Lan.
Ana girişte yaptım. Şuradan çıkalım. Bir dakika. Bu buraya koyulacaktı lan. Gidon evini bulmak için çok uğraştım şeyde kazarak. Şimdi gizli yerime girişlerden bir tane daha var. Aga be, tavuğa bak. Bizim tavuk bu. Ya da değil, bilmiyorum. Etrafa meşale koyduk zombiler anlamasın diye de bilmiyorum. Oldu mu? Şimdi size şey göstereyim, o gizli yerimi. Bu dağdan çıkılıyor arkadaşlar. Bir dakika, şu dağa çıkalım. Bunun için bayağı ağaç kestik lan. Çok uğraştık arkadaşlar. Belki hafta sonu da bu... Aa bak. Buralarda bir yerde arkadaşlar, gördünüz mü? Kazarken baga girdi ve şey gözüktü. Toprak alalım. Toprakla çıkılıyor ya. Biraz toprak kıralım. Yine çıkalım arkadaşlar. Tamam, geldik. Tamam. Bu dağın üstüne çıkmak bayağı zor. Aşağı. Buradan belli olur diye buraya şey koymayı düşünüyorum. Hem bir işaret hem de şey. Üstünü kapatmayı. Şuraya. Hatta ben şey yapacağım arkadaşlar. Şuraya. Bunu buraya koyacağım. Belli olsun diye şöyle yapacağım arkadaşlar. Yok lan, böyle değil. Neyse. Hı. Şimdi buradan aşağı inelim. İşte. Zil çaldı. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşımdan biridir. Bayram amca evde.
Eymen evde mi? Polisler seni arıyor.
Neden?
Bilmiyorum ne yaptın.
Bir şey yapmadım. No.
Annen nerede?
Yatıyor o. Evet arkadaşlar, videoyu durdurmuştum. Misafir yemek gönderdi. Biraz yemek yedim. Telefon kayıt kapanmamış. Dualarım gerçek oldu. Arkadaşlar işte ulaştım kardeşimin. İşte en son ulaşmıştık. Kardeşimin yerine yaptığım ikinci gizli geçitle. Bak.
Yani buraya girmenin iki türlü yolu var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ama ben aklıma bir şey yapacağım arkadaşlar. Bak. O ikinci gizli geçit yapalım hatta kardeşimin yerine. Ben... Burası nereye çıkıyor? Burası da kardeşimin suyu. İkinci gizli geçidi buldum. Oğlum çok iyi. Çok güzel buluyorum ha. Oha. Çok iyi. Benim şimdi buraya merdiven yapmam gerek ya. Direkt şuradan bir dakika aç. Bak. Evime gideyim şuradan. Kardeşim okulda arkadaşlar. Onun için rahatım, gelmez. Girmez oyuna. Şöyle. Lan burada değildi. Arkadaşlar bayağı ağaç kırdık siz yokken. Bayağı uzaklara gittik. Şuradan bir 64'lük alayım. Sonra şuna biraz çubuk yapılıyor arkadaşlar merdiven için. <clears throat> Şuraya şartel nasıl yapılıyor diye bakmıştım. Bu merdiven. Daha yapalım. Bir dakika. Ne yapacaktım? Bayağı çubuk üretelim abi. Bayağı. 12 tane merdiven. Yine bayağı çubuk. Şurada merdiven var. 30 tane olması lazım. Şundan korktum lan şalterde. Şerefsizler kapıyı basmışlar. Arkadaşlar bir dakika şuradan hile yapayım. Saat gündüz. Gel bir dakika. Hava durumu. Lan. Hava durumu açık. Tamam. Arkadaşlar bundan sonra bir tane daha gizli geçit. O geçitimizin adı da elmaslarımı saklayacağım. Arkadaşlar. Oha bir dakika şunu şuraya koy. Hı.
Şunu şöyle düşelim. Aha. Şuraya koyalım. Şey oldu. İyi. Hatta merdiven arttı lan. Fazla yapmışız. Arkadaşlar aklıma bir fikir geldi. Burada şey yapalım. Arkadaşlar bu arada bundan sonra Skyblock videosu gelebilir. Elmas saklama yeri de yapacağım arkadaşlar. Burası ne lan? O şey çıktı. Şuraya kırık taş koy. Arkadaşlar şuraya gidip bir dakika. Şuradan crafting table yapalım. Crafting table'ı da buraya şuraya koy. Ne yapacaktım unuttum. He, sandık yap. Sandık için çubuk. Aa, bitti. Tamam, bir sandık yeter abi. <clears throat> Şuraya. Sonra hilelere giriyoruz. Give. Sonra bu 8 S. Bir dakika. Diamond. Bir dakika, ayrıymış lan. Full yanmış hepsi. Give S. Bir dakika. Diamond. Ya diamond yazacaktık ya. Diamond. Give yazmayı unuttuk bu sefer arkadaşlar. Give S Diamond 100.
Diamond ayrı yazılacakmış. Arkadaşlar ben geliyorum. Sinirlerim bozuldu. Arkadaşlar yazdım. Aradan çok zaman geçmedi ve 1000 tane elmas. Tam 1000 tane elmas arkadaşlar. Yani yuh. 1000 tane elmas aldım. Arkadaşlar çok fazla bu. Bu bana yeter. Bunda baya bir şeyler yapılır. Arkadaşlar bu arada kardeşim bu videoyu izler. Ben bu videoyu kardeşimden saklarım. Şimdi koyuyorum. Arkadaşlar bu demirler falan maden yaparak şey yaptım. Keşke siz de olsaydınız. Aklıma hiç gelmediniz. Özür dilerim, kusura bakmayın ama bundan sonraki videolar şey yapabiliriz. Zaten kardeşim okuma yazma bilmiyor iyi. Şunu şuraya koy, uğraşamam ya. Şimdi git bunları geri sandığa koy. Uğraşamam. Böyle oldu arkadaşlar. Var ya, bayağı şey yaptık lan. Elmas saklama yeri de yaptık. Lan düşüyordum ha. Yağmur yağıyor. Daha demin weather clear yaptım. Görüyor musunuz? Bak. Benim buraya merdiven yapmam lazım. Bir şekilde çıkmam lazım. Boş ver. Aa, bu gelmiş. Arkadaşlar hadi hatırınıza şey yapacağım. Bu zombilerle savaşıp gideceğim. Oğlum siz adam mısınız lan? Oğlum velet sen kimsin lan? Lan çok kötü. Ya. <laughs> Kılıncımı aldı. Oğlum sen adam mısın ya? Seni yumrukla öldürüyorum lan. Ya kılıncımın iyice içinden geçti ya.
Ama burada bir tane daha kılınç var. Oha. Patla. Patlama. Ya. Böyle hayata ya. Gördüm. Kılıçlar ama maçta sevgilini görmüş gibi koş. Şu kılıç kırılsın. Oğlum 3 kişi 15 kişiye saldırdım. Vurdum vurdum sayını. Vurmuyor lan. Suyu ağlayın veletler. Ağlayın veletler. Gel lan. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Abone olup like atmayı unutmayın. Sevgiyle kalın. Bayağı bir şey yaptık lan. Gizli yerlerimizi yaptık. Arkadaşlar bu video güzel oldu. Biraz kısa olacak demiştim de. Neyse. Abone olup like atmayı unutmayın. Sevgiyle kalın.